Değerli yarışseverler, yirmi dokuz Aralık Salı günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda sezonun otuz birinci yarış gününde on koşulu bir program ekranlara gelecek. Şimdi idman pistini izliyoruz. Bir numaralı Aydan Kız, öndeki kır safkan Aydan Kız'dı. Yanında Güneş'in Gülü vardı. Binini bir on nokta dört, dört yüzünü yirmi sekiz nokta altı ile tamamladı. Ercan Çankaya çalıştırdı kır safkan Aydan Kız'ı. iki numaralı Baba Hakkı Hasan Yıldırım idaresinde yirmi yedi Aralık'ta galop yaptı. sekiz yüz elli yedi nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz oldu Baba Hakkı'nın. üç numaralı Güldüren Kız Ahmet Özyiğit'le yirmi üç Aralık'ta çalıştı. Binini bir on üç nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz ile tamamladı. dört numaralı Tuana Hanım Servet Ceylan'la çalıştı. yirmi yedi Aralık'ta sekiz yüz elli dokuz nokta iki, dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu. bir numaralı Akhil Mehmet Aygün'le sprint yaptı yirmi sekiz Aralık'ta iki yüzü on üç nokta üç ile tamamlandı Akhil'in. iki numaralı Atik Yıldız ekranlarda Muhammed Özdemir idaresinde yirmi altı Aralık'ta galop yaptı. Binini bir on üç nokta beş, dört yüzünü yirmi dokuz nokta dört olarak gerçekleştirdi Atik Yıldız. dört numaralı Deli olan Musa İleri idaresinde yirmi yedi Aralık'ta çalıştı. altı yüzü kırk dört nokta üç, dört yüzü yirmi dokuz nokta dört oldu Deli olanın. altı numaralı Kurtuluş Anı Çullu çalıştı Tuncay Bulamay'la sekiz yüzünü bir sıfır bir, dört yüzünü otuz bir nokta iki ile tamamladı. sekiz numaralı Yağız Alp, arkada kalan safkan Yağız Alp'te önde Barut vardı. sekiz yüz elli sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu. Ahmet Özyiğit'le çalıştı yirmi yedi Aralık'ta arkadaki safkan Yağız Alp'ti. on numaralı S S Hatun iç pistte çalıştı Ahmet Özyiğit'le binini bir on bir nokta beş, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki ile tamamladı yirmi altı Aralık'ta.
üç numaralı Red Tornado Engin Tokçalar'la yirmi yedi Aralık'ta galop gerçekleştirdi. altı yüzünü otuz yedi nokta dokuzla dört yüzünü de yirmi beş nokta dört ile tamamladı Red Tornado. dört numaralı Farah Fern altı yüzünü otuz dokuz nokta yedi, dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptığı galobuyla ekranlarda bu safkanın üstünde Hasan Yıldırım vardı. beş numaralı Impulsive iç pistte çalıştı Erhan Demir'le yirmi yedi Aralık'taki galobunun altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüzü yirmi beş olarak gerçekleşti. altı numaralı Pastor Tamer Bali ile yirmi dört Aralık'ta galop yaptı. bin iki yüzü bir on dokuz nokta üç, bini bir sıfır beş nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi altı nokta bir oldu Pastor'un. bir numaralı Boz Tepe Bey ekranlara geliyor. Öndeki safkan Boz Tepe Bey'iydi. Yanında Şef Nuri vardı. sekiz yüzünü yirmi altı nokta iki ile dört yüzünü de yirmi sekiz nokta iki ile tamamladı. Vedat Abiş çalıştırdı. üç numaralı Açık Kırmızı Servet Ceylan'la yirmi sekiz Aralık'ta sprint yaptı. iki yüz on dört nokta beş oldu. dört numaralı Hüma Sultan Mert Gökalp Arslan'la yirmi yedi Aralık'ta galop yaptı. altı yüzünü kırk dört ile tamamlarken dört yüzünü yirmi dokuz yaptı Hüma Sultan. beş numaralı Şubartay Hakan Yıldız idaresinde galop yaptı yirmi yedi Aralık'ta sekiz yüz kırk iki nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu Şubartay'ın. bir numaralı Star Scream Mücahit Bayır'la yirmi üç Aralık'ta çalıştı. Binini bir sıfır dört nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta sekiz yaptı Star Scream ekranlardaki safkan. iki numaralı Şutka İsmail Demir'le yirmi altı Aralık'ta çalıştı. Binini bir sıfır altı, dört yüzünü yirmi beş nokta üç olarak gerçekleştirdi iki numaralı Şutka. dört numaralı Makakvi, içteki safkan Makakvi'ydi. Dışta Kuampo vardı. altı yüz otuz dokuz nokta dokuz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu Makakvi'nin. beş numaralı Bye Bye Hepiniz Muhammed Özdemir'le yirmi yedi Aralık'ta galop yaptı. sekiz yüz elli bir nokta iki olurken dört yüz yirmi beş nokta beş oldu. sekiz numaralı Türkmen Kızı Kadir Demirel'le çalıştı yirmi yedi Aralık'ta altı yüz kırk nokta beş olurken dört yüz yirmi yedi tam olarak gerçekleştirdi.
dokuz numaralı Fast Navy Serkan Yıldız'la yirmi yedi Aralık'ta galop yaptı. sekiz yüzünü elli nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta iki olarak tamamladı Fast Navy. on bir numaralı Güneycan Doğukan Konuk'la yirmi sekiz Aralık'ta çalıştı. altı yüzünü otuz dokuz, dört yüzünü yirmi altı nokta iki olarak tamamladı Güneycan. on iki numaralı Ashoka ekranlara geliyor. Üçüncülükteki safkandı. Yanında Deli Tahir, King Fury, Northern Sky vardı. Bini bir sıfır üç nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu üçüncülükteki safkan. iki numaralı Ateşin Alevi binini bir sıfır beş nokta sekiz, dört yüzünü yirmi altı nokta iki yaptı. Harun Çanakçı ile çalıştı. üç numaralı Baba Çağlar Umut Sarıca ile yirmi yedi Aralık'ta galop yaptı. sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. yedi numaralı Royal Chick Ahmet Özyiğit'le yirmi dört Aralık'ta çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta altı ile tamamladı Royal Chick. sekiz numaralı Storm Falcon Uğur Kulak'la yirmi yedi Aralık'ta galop yaptı. altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta altı olarak tamamladı. on numaralı Attendo Vino Alican Binizetoğlu ile yirmi yedi Aralık'ta çalıştı. Bu safkan altı yüzünü otuz yedi nokta sekiz yaparken dört yüzünü yirmi beş nokta üç olarak tamamladı. on numaralı Attendo Vino'ydu. bir numaralı Al Bilgin. İçteki safkan Al Bilgin'di. Yanında Kotku vardı. sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu Al Bilgin'in. üç numaralı Bersey Hasan Yıldırım'la yirmi yedi Aralık'ta bir çalışma yaptı. sekiz yüz elli dokuz nokta dört, dört yüz yirmi dokuz nokta bir oldu. sekiz numaralı Kaçar Yunus, dıştaki safkandı Kaçar Yunus, içte Gökçe Kız vardı. altı yüz kırk üç nokta beş, dört yüz yirmi dokuz oldu dıştaki sekiz numaralı Kaçar Yunus'un. dokuz numaralı karakter sahibi ekranlara geliyor. Bini bir on beş nokta yedi oldu.
iki numaralı Artuklu önde içteki olan Al Safkan'da Artuklu sekiz yüzünü elli altı nokta yedi, dört yüzünü yirmi sekiz olarak tamamladı Artuklu, yanındaysa Döver ve Bal Üzümlü vardı. üç numaralı Bildenhan öndeki safkan Bildenhan'dı. Daha geride Yeşil Kale vardı. altı yüzü kırk beş nokta dokuz, dört yüzünü otuz nokta altı olarak tamamladı Bildenhan. dört numaralı Doru Yiğit binini bir on bir nokta beş, dört yüzünü yirmi dokuzla tamamladı Ahmet Özyiğit'le yirmi altı Aralık'ta çalıştı Doru Yiğit. altı numaralı Mahzun Kral Muhammed Özdemir'le yirmi altı Aralık'ta galop yaptı. Kır Safkan'ın bini bir on bir, dört yüzü yirmi yedi nokta altı olarak tamamlandı. yedi numaralı Akyaka ekranlara geliyor. Akyaka Mustafa Altukaler'le çalışıyor. sekiz yüzünü elli dört nokta üç ile dört yüzünü yirmi yedi ile tamamlıyor yirmi yedi Aralık'taki galobunun Akyaka. bir numaralı Atılgan Kuruş Kenter yaptı Furkan Çetin idaresinde yirmi sekiz Aralık'ta. iki numaralı Silvertay Musa İleri ile yirmi yedi Aralık'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu Silvertay'ın. üç numaralı Yeşil Kale arkadaki safkandı. Önce Bildenhan vardı. altı yüzünü kırk altı nokta dört, dört yüzünü otuz nokta dokuzla tamamladı Yeşil Kale. dört numaralı Taşeron Mert Gökalp Arslan idaresinde yirmi yedi Aralık'ta çalıştı. sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz oldu Taşeron'un. beş numaralı Ünlü Prens Enver Şimşek'le sekiz yüzünü elli beş nokta dokuz, dört yüzünü yirmi yedi nokta dokuz yaptığı yirmi yedi Aralık'taki galobuyla ekranlarda. altı numaralı Fırtına Elman dıştaki safkandı, içte hızlı kuruş vardı. Binini bir on iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta dört olarak gerçekleştirdi. Fatih Rüstem Bebek çalıştırdı Fırtına Elman'ı. yedi numaralı Hızlı Kuruş ekranlara geliyor. Yine aynı görüntü, yanında Fırtına Elman vardı. Bini bir on iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. Hızlı Kuruş içteki safkandı. sekiz numaralı Barut, öndeki safkan Barut, daha geride kalan Yağız Alp'ti. Bini bir on iki, dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu öndeki safkan sekiz numaralı Barut.
dokuz numaralı Aybet Mehmet Keskin'le yirmi yedi Aralık'ta galop yaptı. Binini bir on iki nokta iki, dört yüzünü yirmi dokuz olarak gerçekleştirdi. dokuz numaralı Aybet Kırsafkan. bir numaralı Diyarbakır Furkan Çetin'le yirmi yedi Aralık'ta çalıştı. altı yüzünü kırk iki nokta beş, dört yüzünü yirmi sekiz nokta beş olarak tamamladı Diyarbakır. iki numaralı Ekşioğlu Hüseyin Budak'la yirmi üç Aralık'ta çalıştı. Binini bir on iki nokta yedi, dört yüzünü yirmi dokuz tam olarak gerçekleştirdi iki numaralı Ekşioğlu. üç numaralı Fergani Ahmet Özyiğit'le yirmi üç Aralık'ta galop yaptı. Binini bir on dört nokta beş ile dört yüzünü de yirmi dokuz nokta iki ile tamamladı üç numaralı Fergani. yedi numaralı Mürsel Bey Velat Demir'le sekiz yüzünü elli yedi nokta beş, dört yüzünü yirmi dokuz nokta iki yaptığı yirmi yedi Aralık'taki galobuyla ekranlara geliyor Mürsel Bey. sekiz numaralı Solomon dıştaki safkandı, içte Süleyman vardı. Gökmen Büyük Kılıç çalıştırdı. Bu safkanın bini bir on iki nokta altı, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. Dıştaki Solomon'du. dokuz numaralı Takoz ekranlarda altı yüzünü elli yedi nokta altı ile dört yüzünü yirmi dokuz ile tamamladı. Nizamettin Demir çalıştırdı dokuz numaralı Takoz'u. on numaralı Velit Han ekranlara geliyor. Öndeki al safkan Velit Han, yanında Kinem Hatun vardı. sekiz yüz elli altı nokta beş, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu öndeki on numaralı Velit Han'ın. Değerli yarışseverlerimiz, yirmi dokuz Aralık Salı günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda sezonun otuz birinci yarış gününde on koşulu bir program ekranlara gelecek. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bol şanslar dileriz.